Evet arkadaşlar, bugünkü videomda şekilli bir yumurta açımı yapacağım. Bu şeklimizde ağaç. Ağacımızı açmaya başlıyorum ben. Şöyle bakın. Böyle bir ağaç. Bunu kenara alalım. Şimdi yumurtamızın açımına başlayalım. Evet. Böyle açıyorum. İçinden Lego çıktı. Evet, şimdi ben bu Legoların yapımına başlıyorum. Öyle. Evet, bu balinamızı bitirdik. Bir balina yaptık. Diğerine geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir tavşan yaptık. Şöyle göstereyim. Böyle bir tavşan yaptık. Şimdi bunu kenara koyuyorum.
Evet, bugünkü videomdaki kardan adamı da tamamladım. Bu videomda ilk önce balina yaptım. Sonra tavşan yaptım. Sonra kardan adam yaptım. Evet. Bugünkü videomuzda artık sona geldik. Bay bay.